Huberman diyor ki dopamin her türlü yapacağımız aktivite için, ona duyacağımız o istek, motivasyon için kullanabileceğimiz tek para birimi elimizdeki. Yani çok kıymetli bir şey ve onun bir karşılığı yok başka. Madem öyleyse biz bu dopamini nasıl verimli bir şekilde salgılatacağız? O taban seviyeden işte aşağılara çok hızlı bir şekilde düşmesine izin vermeyeceğiz. Bunun yöntemi aralıklı dopamin salınımı. Yani dopamini böyle hunharca arka arkaya salgılattırmayacağız ki o aldığımız zevkler, aldığımız keyifler yaptığımız işi bitirdiğimizde küçülmesin değerleri. Çünkü neydi? Mesela bir zirve yaptığınız, sonra arkasından bir şey daha yaptığınızda o bir önceki seviyeyle arasındaki şey kadar zevk alabiliyorsunuz, keyif alabiliyorsunuz. O zaman her seferinde dopaminin yükselip tekrardan taban seviyeye düşmesine izin verip daha sonra yükselmesini sağlarsak her seferinde taban seviyeden oldukça yüksekte olan zirveler yaşayıp bu etkinliklerden daha fazla keyif alabiliriz.